Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalda ekranlarında ikinci sezonu sabırsızlıkla beklediğimiz Uzak Şehir dizisine yirmi dokuzuncu bölüm ikinci tanıtımı geldi. İkinci tanıtım özleme tadında. Ali ve Cihan'ın birbirine olan hislerini aydın açık bir şekilde birbirlerine söyledikleri muhteşem bir fragman geldi. Gerçekten de on beş Eylül'ü sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım dizimizde bizleri neler bekliyor. Tüm yenilikleri kanalımda paylaşacağım. Güncel haberler için kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.